Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlere araç içi şemsiye güneşlik tanıtımı yapmaya çalışacağım. Elimde iki tane var arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi bu görmüş olduğunuz yüz kırka yetmiş dokuz. Benim aracım Megane iki. Muhtemelen görüyorsunuzdur. Kapladığı alanı göstereceğim şimdi size. Şöyle yaptığımız zaman bu komple camı kapatabilir. Arkadan da göstereyim. Evet, şöyle de genişlik göstereyim. Şimdi de önden göstereyim. Görüyorsunuz arkadaşlar. Hemen hemen aracı full kapatmış. Bu, bu elimdeki de arkadaşlar yüz yirmiye altmış. Bir saniye şöyle göstereyim. Biri small, biri large diye geçiyor. Bu elimdeki small. Diğeri large arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şöyle. Bu yani diğerine göre baya baya küçük. Görüyorsunuz. İşte göstereyim. İçten de bu şekilde açıklar var. Bir de bunu dıştan göstereyim. Görüyorsunuz. Yani diğerine göre, yani tercih sizin. Sizler alırken aracınızın camını ölçün. Ona göre sipariş verirsiniz. Zaten genelde iki tip geçiyor. Small ve large. E, ikisini de tanıtım yapmaya çalıştım. Yine aklınıza bir soru gelip de sormak isterseniz sorabilirsiniz arkadaşlar. Elimden geldiği kadar cevaplamaya çalışırım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.